Uzun süredir eşi Pamir Kıraner ile Amerika'da yaşayan Saadet Işıl Aksoy, önceki gün City's Nişantaşı'nda alışverişte görüntülendi. otuz sekiz yaşındaki oyuncu, iki seneyi aşkın süre tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını hakkında konuştu. Marisa Gülcan adında bir kızı olan Saadet Işıl Aksoy, yaz sezonu aileyi görelim diye geldik. Pandemiden dolayı uzun süre gelemedik, eve kapandık. Bir süre buralardayım gibi görünüyor. İnşallah bir yerden başlayacağım dedi. Kızım çok güzel büyüdü, anneliğin çok güzel bir duygu olduğunu belirten oyuncu, kızım çok güzel büyüdü. Şimdi her şey yolunda. İçime sinen ciddi bir proje olduğunda sizlerle paylaşırım şeklinde ko- Çok zor zamanlar geçirdik, maskesini çıkarmayan Aksoy, çocuktan dolayı maske takıyorum. Çok zor zamanlar geçirdik, kendimizi koruduk bu zamana kadar, maşallah korona geçirmedik hiçbirimiz. Buraya kadar gelmişken bundan sonrasını da rahat atlatalım diyoruz. En çok da çocuk olduğu için ifadelerini kullandı.